Yani şu an gerçekten çok çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum lan. Vallahi çok teşekkür ediyorum Sirius. İlker abi çok sağ olasın. Çok sağ olasın. Burak çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Eksik olmayın. Baş tacısınız. Ben bir relok atayım. Oy. Oy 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 oy. İso mezbahası.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın
Beyler vallahi billahi öyle çok öyle çok mutluyum ki yani ben şu kelimelerle şu mutluluğu kelimelerle anlatamam. Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Sinan çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Hemen şey yapalım. Hoş geldin. Sen zaten buradaydın pardon. Antalya Spor hiçbir şey vermesen de olur. Onların kaybedişini görmek pahalı. Eyvallah Antalya Spor sağ olasın. Eksik olma. Erdem sağ ol. Teşekkür ediyorum. Özkan. Teşekkür ediyorum. Yok o tür küçük sataşmalara gerek yok. Biz sataşmadan efendilikle aldık krallıkları ellerinden. Bunu bir ders olarak hayatları boyunca unutmayacaklarından hiç şüphem yok. Beni o kadar iğrenç şeylerle itham ettiler ki bu da onlara kalsın. Bu da onlara ders olarak kalsın. İnşallah insanlıktan biraz nasip alırlar önümüzdeki yıllarda kalan hayatlarında. Onlar için de bunu temenni ediyorum. Hayırlısı buymuş ki bu oldu. Biz gerçekten elimizden geleni yaptık. Ben Sirius'ta 12 ay boyunca krallık yapmanın oluşturduğu ortamla bu